Bir de şöyle bir soru var. Özellikle Arya'da yatırım yapma, yapmak için seçtiğiniz girişimleri nasıl değerlendiriyorsunuz, nelere bakıyorsunuz diye. Yani böyle kabaca bir tariflersek hangi tarz girişimler sizin için yatırım e, açısından cazip gözüküyor? Hangi kriter setiyle değerlendiriyorsunuz?
Biz Arya'nın profesyonel bir yatırım ekibi var aslında. V C gibi çalışıyoruz. Ee, bütün arkadaşlarımız gelirken sevgili Esra Atalu'nun önderliğinde yatırım kulübümüz var. Özlem Eke yatırım liderliğimizi, İlknur İlk Yazgül de hızlandırma programını yönetiyor. Yani çok ciddi ve yıllarını bu işe adamış kadınların liderliğinde bir ekip var. Dolayısıyla tamamen bir V C mentalitesiyle yaklaşıyoruz. Ama bizim için her şeyin illa V C olsaydık, örneğin kendimize soruyoruz. V C olsaydık biz bu yatırımı yapar mıydık? Hayır, yapmayabilirdik ama bu yatırımın V C'ye kadar yaşayıp büyüyüp onlara malzeme olması gerekiyor. Yani onlara deal götürmek gerekiyor. O zaman bunun kararını da yatırımcılarla, yani yatırımcı kulübündeki arkadaşlarla birlikte alıyoruz. Bu e, şeylerimizi de söylüyoruz. Yani bir tık erken ama buraya gelebilir. Hani ilgilenenlerle birlikte tekrar girelim diye. E, teknoloji bizim için çok önemli. E, normalde belli bir traction olmasına bakıyoruz her e, V C gibi. Yani iyi bir satış şeyi olursa. Ama diyelim ki bunlar yok ve teknoloji veya bir I P ile ilgili bir şey var. Bu özellikle son dönemde biyoteknolojide kadın liderliğinin çok iyi gittiğini görüyorum. Mesela o tür şirketler geliyor. Şimdi orada belki bir ciro olmayabilir ama orada bir tek bir şey var, bir bilim ürünü var. O zaman bunları desteklemekte de çok çekinmiyoruz. Dediğim gibi birazcık risk iştahına bağlı. Biraz da yani her her konuya evet V C gözüyle bakıyoruz ama Arya'nın bambaşka bir misyonu var. Başarılı olabilecek bir kadını gördüğümüz zaman illa niye V C şeyini gö- e, giyelim? Belki birisi için e, lifestyle, yani bir yatırımcı için lifestyle investment olacak. Yani ona gönülden bağlanacak ve belki yaptığı tek yatırım olacak ama o yatırımla o kadının önünü açacak. E, bunlara da gayet açığız.
Hı hı.